Geçelim. İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri le âyâtin li ulil elbâb. İnne fî halqis semâvâti vel ardı, muhakkak yerlerin göklerin yaratılışında. Efendi Hazretleri çok okuduğu bir ayettir bu. Ve ihtilâfil leyli ven nehâr, gece gündüzün ihtilafında vardır. Le âyâtin, çok büyük ayetler. Li ulil elbâb, akıl sahiplerine. Şimdi çok okuduğumuz için bunu, biz bunu duyduk ya. Biz bunu biliyoruz zaten ya. Nefis hemen böyle der şimdi. İmam-ı Azam Efendimiz'e sordular, bu ilmi nasıl aldın? Bir meseleyi bin defa dinlesem bin birincisinde hiç dinlememiş gibi dinlerim buyurdu. Görüyor musunuz? Eğer hakikaten bir meseleyi bin defa dinlemiş de olsan bin birincisinde hiç dinlememiş gibi dinlersen Allah o bin, bin birincisinde sana öyle bir ilim verir ki şaşar kalırsın. Bu kadar dinlemiştim bunu, hiç böyle anlamamışım dersin. Bazen oluyor değil mi öyle? Aynı meseleyi duyuyorsun. Allah o kadar duydum bu meseleyi hiç böyle anlamadım diyorsun. İşte senin o hüsnü niyetinle Allah yeni bir anlayış veriyor sana. Allah'ın ayetini dinliyorsun ya sen. Onda ne manalar var sen biliyor musun? Bir harfi. Efendi Hazretlerimiz buyurmuşlar ki dünya bin defa kat, yok bin değil. Milyar mıydı ya? Kelam geçelim. Dünya milyar defa katlansa Kur'an'ın bir harfi edemez. Bak. Dünya milyar defa katlansa Kur'an'ın bir harfi neden edemez? Çünkü leştir dünya. Leşi milyar defa katlasan gene leş. Leş artı leş bin milyar tane leş, yani bir tane olsa daha iyi, milyar tane daha, daha kokutacak ortalığı yani. Daha çok. Kur'an'ın bir harfi onu katlıyor. Sen neyi dinliyorsun, neyi anlamaya çalışıyorsun? Le ayatın, çok büyük ayetler vardır. Oradaki temin tazim içindir. Ama kime, herkes anlamaz bunu. Eulil elbab. Şimdi gece gündüz müsavi. Bakın yirmi iki on bir iki bin yirmi. Gecelerin en uzun olduğu gecedeyiz. Hala teheccüde kalkamayan ihvan var. Amma sopalık adam. Öyle mi değil mi? Yani sen bu kadar uzun gece sene içinde hiç bulamazsın. Bu kadar da kısa gün, gün bulamazsın. Şimdi oruç tutmanın tam zamanı, teheccüdün tam zamanı, böyle kısa günlerde, böyle serin günlerde gel sen şimdi pazartesi, perşembe orucunu tutma. Hem de hocasın. Yakışır mı? Söyle. Yakışır mı? Yakışmaz değil mi? Yakışmaz ya. Tutalım tutalım. Hocam ben hoca değilim. Nesin sen? İhvansın. Kimin ihvanısın? Efendi Hazretleri'nin ihvanısın. Bu oruçları tutalım. Pazartesi, perşembe. Biz tutmazsak bunu kimse tutmaz. Tutmaz. Göklerin yerin yaratılışında, gece gündüzün ihtilafında işte bu dört şeyde büyük ayetler vardır. Kim için? Halis akıl sahipleri için. Kimmiş bu halis akıl sahipleri? Ellezîne, öyle kimseler ki yezkurûnallah, Allah'ı zikrediyorlar. Kıyamen ayakta ve ku'uden oturarak ve alâ cunûbihim yanları üzeri yatarak, her hallerinde demektir yani. İnsan ya oturur Ya ayaktadır ya yatar. Üç halinden birisindedir. Yani her halde Allah'ı zikredenler akıllı. Herkese sorsam ben akıllıyım diyor. O sence, o senin indinde olan o akıllılık. Herkes kendini akıllı zannediyor da şimdi ölçü var. Ölçü ne? Allah'ımızın ayetleri. Mevla diyor ki her halde beni zikreden akıllıdır. Gerisi deli. Gerisi deli ama o da kendini zannediyor veli. Halbuki diyor Mevla beni zikretmeyen deli. Mevla'yı zikretmeyen delidir deli. O her ne kadar kendini akıllı zannetsin. Bir de kimmiş o e, akıl sahipleri? Yetefekkurune fî halkıs semâvâti vel ard. Yerlerin göklerin yaratılışı hakkında tefekkürde bulunurlar. Yerlerin göklerin yaratılışı hakkında tefekkürde bulunurlar. Esere bakar, müessiri görür. Çünkü eser müessire delalet eder. Eser müessire delalet eder. Koca yerler gökler eserdir. Onun müessiri Mevla'dır. Mevla'ya delalet ediyor. Eserden müessire geçerek tefekkürden sonra kalp uyandı. Şöyle diyorlar Mevla'ya münacaat ederek. Rabbena ma halakte hâzâ bâtila. Ya Rabbi sen bunları boşuna yaratmadın. Sen bunları boşuna yaratmaktan münezzehsin. Ben şimdiye kadar anlamamışım. Ya, hatalıyım, suçluyum ya Rabbi. Suçumu kabul ediyorum. Sübhaneke sen noksan sıfatlardan münezzehsin. Belki de ben bunları anlamamakla cehennem azabına layık oldum. Fekina azabennar. Ya Rabbi sen bizi cehennem azabından muhafaza eyle. Rabbena ey Rabbimiz. İnneki muhakkak ki sen men tudhilin nara, sen kimi ateşe girdirirsen fakat ahzeyte onu rezil rüsva etmiş olursun. Ve mâ liz-zâlimine min ensâr. Zalimler için yardımcı yoktur. Rabbena ey Rabbimiz innena muhakkak ki biz semi'na işittik münadiyen bir nida edici ki yunadi çağırıyor lil iman. İmana çağıran, çağıran bir çağırıcı münadi işittik. İmana çağırıyor, şöyle diyor. En aminu bi rabbikum, Rabbinize iman edin diyor. Fe amenne, hemen iman ettik ya Rabbi. Rabbena faghfir lena zunubena, ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Ve keffir anna seyyiatina, suçlarımız, kusurlarımız var, onları ört ya Rabbi. Ve tevaffana ma'al ebrar, ahirette de iyi kullarla beraber bizleri haşreyle. Rabbena ve atina ma vaadtena ala rasulike. Ya Rabbi senin peygamberlerine vaat etmiş olduğun şeyler var. Onları biz de istiyoruz. Bize ihsan eyle ya Rabbi. Ve la tuhzina yevmel kıyame. Kıyamet gününde bizi rezil rüsva etme ya Rabbi. İnneke la tuhlifil mi'ad. Ya Rabbi sen sözünden dönmezsin. Demek ki halis akıl sahipleri ayaktayken, otururken, yanları üzerine yatarken zikredenlerdir. Allahu Teala cümlemize çok edep versin. Bu üç halde de zikretmekte muvaffak kılsın. Amin. Halis akıl sahipleri böyle zikre devam ede ede göklerin ve yerin yaratılışı hakkında tefekkür ederler. Tefekkür ede ede onlara bir hal gelir. Rabbimiz bunu boş yere yaratmadın, seni eksikliklerden uzak tutarız. Bizi ateş azabından koru. Rabbimiz sen kimi cehennem ateşine sokarsan onu rezil etmişsindir. Zalimlerin hiçbir yardımcıları yoktur demeye başlarlar. Kur'an-ı Kerim'de Cemaat-i Müslim'in Sure-i Hud. Bakın Rabbimiz buyuruyor ki <clears throat> Festakim kema umirte. Ey Habibim, o, o emrolunduğun gibi dost doğru ol. Peygamber Efendimiz buyurdular, Şeyyebetnin suret Hud, Hud suresi beni ihtiyarlattı. Sordular ya Resulallah, seni Hud suresi hangi ayet ihtiyarlattı? Neresi? Geçmiş ümmetlerin kıssaları mı? Yoksa Allah-u Teala Hazretlerinin işte emirleri mi? Bu ayete işaret etti. Festakim kema umirte ayeti beni ihtiyarlattı. Emrolunduğun gibi dost doğru ol. Şeriatın bütün hükümlerini, hepsini yani hepsini tatbik etmek hususunda emrolundun, emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Biz neyle emrolunduk? Biz neyle emrolunduk? Şeriatın her hükmünü yerine getirmekte farz, vacip, edep, adab, haramlardan kaçmak, mekruhlardan kaçmak, bunlarla emrolunmadık mı? Biz de aynı aynı hitapla muhatabız biz. Peki Peygamber Efendimiz'i ihtiyarlatan bu ayet bizi niye ihtiyarlatmıyor? Belki böyle bir ayet bile olduğunu bilmiyoruz Kur'an-ı Kerim'de. Biliyoruz da niye tesirlenmiyoruz? Rabbim bize tesirlenmek nasip eylesin. Amin. Peygamber Efendimiz buyuruyor, bu ayet beni ihtiyarlattı, çökertti diyor ya. Korktu Peygamber Efendimiz, titredi. Rabbim bize de öyle titremeyi nasip eylesin. <clears throat> Ve men tâbe ma'ake. Seninle beraber tövbe edenler de onlar da istikamet üzere olsunlar emrolundukları gibi. Ve lâ tedgâv. Haddi aşmayın kullarım. Haddi aşmayın. İnnehu mâ ta'melûn basir. Çünkü her yaptığınızı görüyorum ben. Sakın zannetmeyin görmüyorum. Görüyorum. Haddi aşmayın. Ve lâ terkenû ilellezîne zalemû. O zulmeden kafirlere sakın meyletmeyin. Rükün diyor tefsirde az bir şey meyletmek manasındadır. Mevla azdan razı olmazsa çoktan razı olur mu? Kafirlere diyor meyletmenizden asla razı. Azıcık bile meyletmeyeceksiniz. Onlara meyletmek ne demek? Efendi Hazretleri buyurmuşlar biz anlamayız. Ruhul Furkan tefsirinde diyor ki onlara meyletmek diyor, onların kıyafetlerini giymektir. Onların şekillerine bürünmektir. Onların konuşmalarıyla konuşmaktır. Onlara yağcılık yapmaktır. Kafirler, Amerika'sı, Avrupa'sı, Hristiyanı, Yahudisi. İşte bunlar azıcık bile meyletmekten Mevla razı değil. Meylederseniz ne olur? Fetemessekümün nar. Ateş size dokunur. Yakar ateş sizi diyor. Yakarım sizi diyor Mevla. Hani bir adamı kızıyorsun diyor. Ama böyle yapar, yakarım seni. Hani yakmayacak yani yani. Ama Mevla şaka değil ya. Hakikaten yakarım diyor ya. Mevla'nın cehennemi var ya. Atar ya. Yakar. Yakarım diyor. Bunlara meyletmeyin diyor. La yushbihu la yushbihu zeylü zeyle hatta yushbihal kalbül kalbe. Böyle bir ibare vardır. Kalp kalbin karşısına geçmeden elbise elbiseye benzemez. Kalp kalbe benzemeden elbise elbiseye benzemez. Ne demek biliyor musunuz? Bir kalp bir kalbi severse onu sev, o sevdiğinin üzerinde ne varsa o da onu alır. Onun üzerinde de onun aynısı olur. Sevdiğinin şekline insan girer.
Şimdi bakıyoruz, ekseri insanların ayağında kot, sırtında mont. Ayağında kot, sırtında mont. Saçı da Amerikan tıraşı. Ayakkabısı bir acayip, çoraplar da desen onlar da bir acayip oldu. Yani tamamen şekil dönmüş bir Amerikan şekline. Ne oldu şimdi? Kalp kalbe benzemeden şekil şekile benzemezdi. Amerikalıyı seviyor, Avrupalıyı seviyor. Peki Resulullah'ın da bir şekli var. Senin şeklin o. Resulullah'ın şeklinden sende yoksa her ne kadar dilinle ben seviyorum desen de sen sevmiyorsun. Yalan. Yalan. Çünkü seven sevdiğine tabi olur. İnnel muhibbe limen yuhibbu muti'un. Sen Resulullah'a tabi olmuyorsun. Resulullah'ın şekline girmiyorsun. O zaman sen Resulullah'ı seviyorum sözünde sen samimi değilsin. Her ne kadar onları seviyorum demesen de onların şekli üzerindeyse seviyorsun demektir onlara. Ateş dokunur size. اَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مِنْ اَوْلِيَاءَ ثُمَّ لَا تُنْصَرُونَ. Allah'tan başka bir yardımcı bulamazsınız. Yardım etmem size diyor. وَاَقِمِ الصَّلَاةَ طَرَفَيِ النَّهَارِ وَزُلَفًا مِنَ اللَّيْلِ. Gecenin yarısında, gündüzün iki tarafında namazlarını kıl. İnnel hasenat yuzhibnes seyyiat. Muhakkak iyilikler kötülükleri def eder. Zâlike zikrâ lizzâkirîn. Bu düşünen kimseler için yeterli bir vaazdır. Ama düşünen kimseler için. Vasbir Habibim, sabret. Habibimin yolundan gelen ümmeti Muhammed sabredin. İnna Allaha la yudu ecrel muhsinin. Allah muhsinlerin ecrini zayi etmeyecektir. Çalışmalarınızın karşılığını boş bırakmayacağım diyor Mevla. Şu ayete herkes dikkat etsin. Bak. Şu ayete çok dikkat edelim. فَلَوْلَا كَانَ مِنَ الْقُرُونِ مِنْ قَبْلِكُمْ. Sizden önceki kariyelerin içerisinde olsaydı ya, tahdid diyor, tahdid manasındadır bu ayet. Teşvik niye olmadı? Sistem var burada. O önceki kariyelerde ülû bakiyetin, ülû bakiyetin demek ülû fadlin, ülû ilmin demektir. İlim sahibi insanlar olsaydı da yenhevn anil fesad, insanların yaptığı fesadı engelleseydiler fil ardı yeryüzünde. İlla kalilen, ancak çok azı kötülüklerden nehyetti. Mimmen enceyna minhum, biz de onları kurtardık. Bizim kurtardığımız çok az kişiler vardır ki bunlar ülü bakiyetin demiş olduğumuz ülü fazl, ülül ilm, ilim sahibi kişiler insanların yaptığı kötülükleri nehyettiler. Önceki kariyelerde bunlar olsaydı ya, bu ayet aynı zamanda bizim için de geçerlidir. وَاتَّبَعَ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مَا اُتْرِفُوا ف۪يهِ. Onlar kötülükleri nehyetmek bir yana, onlar kötülüklere daldılar, hoşlarına gitti, nimet refah, refah içerisinde gecelerini gündüzlerini böyle geçirdiler. Ve kânû mücrimin, mücrim oldular. Ve mâ kâne rabbuke liyuhlikel kurâ bi zulmin. Allah zulmederek bir kariyeyi helak etmez ve ehl ve ehluha muslihun, ehli ıslah edici olduğu halde. Bir kariyede ıslah ediciler varsa Ben onlara e, he, onları helak ederek onlara zulmetmiş olmam, böyle bir şey yapmam diyor Mevla Teala Hazretleri. Bir kavmin içerisinde ıslah ediciler. Tefsirde diyor ki cemaat için burası çok mühimdir. Bir kariyenin içerisinde salih kimseler olması yetmiyor. Mevla diyor muslih olacak. İkisi de salaha kökünden geliyor. Salaha, birisi salih, birisi muslih. Kamil, mükemmel. Bir kemale ermiş var, bir de kemale erdiren var. Salih, düzgün, yetmiyor. Düzgün olması yetmiyor, düzeltecek. Kendi düzgün olduğu gibi düzeltecek. Kendi salih olduğu gibi başkalarını da salih yapacak. Kendi salih yetmiyor. Başkalarını da ıslah edecek olan salihlerden olacak. Ona muslih deniliyor. Hatta tefsir-i şerifte diyor ki ya Resulallah, bir kavmin içerisinde salihler olduğu halde Allah onları helak eder mi? Eder. O kavmin içinde salihler olduğu halde eder. Salih olup muslih olmazsa o kavmin içerisinde, kavmin içerisinde kötülükler çoğalırsa Allah o kavmi helak eder diyor Resulullah Efendimiz. Ya hele o salihler hiçbir şeye karışmazlarsa, o ben işte yani köşeye çekileyim, ibadetime zikrime bakayım falan, millet ne yaparsa yapsın karışmıyor. Ya Yunus Aleyhisselam'ın kavminden Mevla Teala Hazretleri nasıl da o kaç bin kişi salih, kaç bin kişi günahkar helak edeceksin. Ya bu günahkarların salihler, o salihler var ya, o salihler hiç kimseye bir şey demezdi. Ondan sonra millet günah işlerken bunların yüzü de kızarmazdı. Azabı önce onlardan başlayacaksın dedi Cebrail Aleyhisselam'a. Azabı önce onlardan başlayacaksın. Ne yapayım? Allah Allah, sevgili efendi babamız Fatih Camisi'ne namaz kıldırmaya gidiyoruz. O Fatih'teki Fatih Camisi'ne namaz kıldırmaya gidiyor. Safların arasından geçerken baktı bazı kimseler secdede, ey başı secdede olan kafirler dedi onlara. Efendi babamız dört mesele, ey başı secdede olan kafirler. Senin başın secdede ama aklın nerede? Akıl nerede? Akıl. Görüyor musunuz? Onun için maruf çok mühim, maruf çok mühim, maruf çok mühim. Senin köşeye çekip ibadet etmen seni kurtarmayacak, senin zikrin seni kurtarmayacak sadece. Millet orada yoldan çıkıyor, kimseye bir şey demiyorsun. Camiye gidiyorsun, geliyorsun. on tane esnaf, yirmi tane esnaf var. Her gün birine gir bir şeyler söyle ya, ne olur ya, ölür müsün ya? Söyleyelim ya. Mevla diyor bak sadece senin ibadetin kurtarmayacak, millete niye demedin? O adam demeyecek mi her gün sen buradan beş defa camiye gittin geldin gittin geldin ya bir kere sormadın bana namaz kılıyor musun? Bir kere demedin bana kardeşim imanın şartını İslam şartını sayalım. Demedin ya.
Ne büyük şeyler diyorlar. Bu hal onlara çok zikir sebebiyle veriliyor. Bu ayet-i celilelerde büyük ibret vardır. Biz böyle düşünemiyoruz. Zikrullah'tan biraz ilerlesek bu tefekkür bizlere de verilir. Bütün kainat toplansa bir kum tanesi yaratamaz. Mevla Teala koca dağları, gökleri yarattı, bunları düşünmek lazım. Gece gündüz yolda izde abdestli abdestsiz hep zikrullah üzere olalım. İmam-ı Rabbani Kuddüs Sırrı dört yüz doksan altıncı mektubunda abdestsiz de olsa zikre devam etmeli buyuruyor. Tabi abdestli olarak zikretmek daha iyi ama imkan yoksa abdestsiz de olur. Mevla Teala halis akıl sahiplerinin ettiği duaları dinliyor, dinliyor, sonra o alıyor sözü ve buyuruyor. فَاسْتَجَابَ لَهُمْ رَبُّهُمْ. Onlar ne kadar dua ettiler şimdi değil mi? Ya Rabbi bizi affeyle, bağışla, bizi cehenneme atma dediler. Mevla فَاسْتَجَابَ لَهُمْ رَبُّهُمْ. Rableri onların dualarını icabet etti. Ya Rabbi bizim de duamızı icabet eyle. İnni la udi'u amele amilin minkum. Sizden ibadet edenin ibadetini, amel edenin amelini ben zayi etmem diyor hep Mevla. Min zekerin ev unsa, ister kadın ister erkek olsun. Bazıküm min bazı, siz bazınız bazınızdansınız. Fellezine haceru, onlar öyle kimselerdir ki hicret ettiler. Ve uhricu, çıkartıldılar min diyarihim, diyarlarından. Ve üdü fi sebili, benim yolumda eziyet gördüler. Ve katulu, mukatele ettiler. Ve kutulu, bazen de öldürüldüler, şehit oldular. Le ükeffiranne anhum seyyiatihim, günahlarını onların affedeceğim. Ve leudkhilennehum cennetin tecri min tahtiha enhar, altlarından ırmaklar akan cennetlere muhakkak onları girdireceğim diyor Rabbimiz. Vallahu innehu husnü sevab. Mevla'nın yanında en güzel mükafat vardır. Biraz, biraz tarikat dersleri gevşetildi. Herhalde öyle oldu ki Efendi Hazretlerimiz bunun üzerinde çok duruyor bak, görüyor musunuz? Tabii <clears throat> emr-i maruf yapacağız. Zikrullah'tan alacaksın o kuvveti, bir taraftan emr-i marufa asılacaksın. Yani anlatacağız, dilimizin döndüğünce yani anlatacağız. Biraz tarikat dersleri gevşetildi. Bundan sonra bir daha gevşetmeyeceğinize söz verin. İnşallah. Ya Rabbi gevşetmekten cümlemizi muhafaza eyle. Lisan ile yapamıyorsanız kalbinizle yaparsınız. Hem kalbiniz hem lisanınızda manasını düşünerek yaparsanız kat kat sevap olur. Mevla Teala iman edip sağlam işleyenlere cennetleri hazırladığını buyuruyor. Onları kazanmak için çalışmak, ibadet etmek gerekirken senin ne işin var televizyonun karşısında? Mevla sana cenneti kazan dedi. Sen gittin televizyonda film seyrediyorsun. Sana kim yemek veriyor? Kim yediriyor? Kim içiriyor? Yemeden durabilir misin? Duramazsın. İçmeden durabilir misin? Duramazsın. Burada yemek yemeden içmeden olmuyor. Onu, onu, onu temin için çalışıyorsun. Peki ahirette ne yiyecek, ne içeceksin? Onları kazanmak için neden çalışmıyorsun? Dünyanın yemesi, içmesi, giyinmesi burada kalacak. Vefat eden biri kimse, vefat eden bir kimse rüyada görüldü. Şöyle dedi: eyvah ben buraya hazırlıksız geldim.
Vefat eden bir kimse rüyada görüldü, şöyle dedi. Kime dedi? Efendi Hazretlerimize dedi. Görüldü diyor, gördüm demiyor. Tevazu yapıyor tabii, yani kerametini söylemiyor. Ama Kemal Efendi'den ben bunu duydum. Bu Efendi Hazretleri'ydi dedi. Bir gün Efendi Hazretleri bir cenazeye gittik. Kemal Efendi kendisi anlattı bunu. Bir gün Efendi Hazretleri cenazeye gittik. Efendi Hazretleri telkin verdi. Telkinden sonra bu fakire döndü. Yani Kemal Efendi'ye. Dönerek dedi ki Efendi Hazretleri demiş ki bu genç, gençmiş o da. Genç dedi ki bana eyvah ben buraya hazırlıksız gelmişim. Peki hazırlıksız gelmişim demenin faydası var mı şimdi? Ama hiç düşünecek zamanı yok ki. Akşama kadar çalış çalış çalış. Akşama gel aç televizyonu. E, televizyon kapanıyor, al eline telefonu. Telefona bakarken uyu. Sabah namazına kalkma. Oradan işe git. Gene gel. Ne diyeyim sana yani? O aynı şey gibi, o inek gibi. İnek ne yapıyor biliyor musunuz? Sabahleyin damdan çıkıyor. Akşama kadar otluyor. Akşam geliyor sütünü sağıyorlar. Sabaha kadar geviş getiriyor. Öyle değil mi ya? He? İşte akşama kadar çalış çalış. Geç televizyonun karşısına, telefonun karşısına sabaha kadar geviş getir. Ondan sonra aynı inek. Bak ineğin bari sütü var ya. İnek bir süt yapıyor, bir şey yapıyor. Sende ne var ya? Hiçbir şey yok. Ondan sonra kabre bir iniyor. Eyvah, hazırlıksız gelmişim ben buraya. Ya Rabbi döndür. Aa, geçti kulum. Geçti. O inek olmayı isteyecek ha. Ayet var ya, inek dediğime bakmayın, hayvan olmayı isteyecek. Hayvanların toprak olduğunu görünce diyecek, ya leyteni küntü turabe, keşke ben de hayvan olsaydım. Ben de toprak olsaydım, hayvanların toprağı. Yok, sen hayvan değildin ama hayvan gibi yaşadın. Sana layık olan cehennemdir. Allahu Teala bizi kayırsın da hazırlanalım. Cenab-ı Hak hepimize kuvvet, tat versin de bu yoldan ayrılmayalım. Nesullâhe fenesihum. Bak Mevla unutmanın cezası büyüktür. Mevlamız buyuruyor, onlar Allah'ı unuttu, Allah da onları unuttu. Allah-u Teala unutmaz. Bir kulu kendi haline bırakırsa unuttu demektir. Her kim zikretmez onun işi felakettir. Odun gibi, taş gibi bir şey olur. Biz, biz öyle olmayalım. Bu işleri biliyorsunuz. Hep dedim size, tesir de etti. Şimdi yine aynı şekilde söylüyorum. Daha fazla tesir eder inşallah. Göreyim sizi, herkesi yumuşak yumuşak emri marufta bulunun. Bak gördün mü? Yumuşak yumuşak emri marufta bulunun. Allah-u Teala her adımınıza bir hac bir umre sevabı versin. Efendi Babam böyle dua ederdi. Çok büyük zattır o. Vefat eden ihvanlarımızı Efendi Babam karşılıyor, onlara yardım ediyor. Duydunuz mu? Şimdi ne büyük müjde aldık değil mi? Vefat eden ihvanımızı kim karşılıyormuş?
Efendi olsa bir de bir de bir şey daha var. Onlara yardım ediyor. Yardım ediyor. Nerede yardım ediyor? Kabirde yardım ediyor. Aa, ne güzel iş. Sen onlara evlat olursan baba evladını korumaz mı ya? Baba evladının koltuğunu. Ama işte o büyük güzel babalara layık evlat olmaya Rabbim nasip eylesin. Amin. Baba evladını kimseye kaptırmaz. Ama evlat evlat olmaktan çıkarsa baba ne yapsın? Bir şey daha söyleyeyim size. Hızır hocamız bir gün kürsüde şunu anlattı dedi Ahmet hocam. Bunu çok duymuşsunuzdur da. Hızır hocamız buyurmuşlar, ahirette melekler, zebaniler seni yakalamak için gelseler, sen de desen ki ben tarikat-ı Aliye, Nakşibendiye'den Mahmud Rufi'nin müridiyim, vallahi billahi tallahi seni bırakırlar buyurmuş. Sonra buyurmuşlar ki bu fakirde damadıyım diyeceğim. Şimdi bazıları bu sözü alıyor, ters tevil ediyor. Vay be diyor, şu tarikatçılara bak, ahirette diyorlarmış ben Nakşibendi'dendenim, ondan kurtarıyormuş. Ya kardeşim şimdi şu var, o sözü söyleyen hakikaten kurtulacak. Bu dünyada yalan dolanla işini halledenler çok. Polisi de kandırıyorsun, hakimi de kandırıyorsun, sancıyı da, savcıyı da kandırıyorsun. Bir oyun dalavere yapabiliyorsun. Yani olmayan şeyi olmuş gibi gösteriyorsun. Ahirette sen meleklerin karşısında sen dersine güzel çalışmadıysan, bu yola layık evlat olmadıysan, melek seni yakalamaya geldiği zaman nasıl diyeceksin ona? Orada yalan söylemek yok. Ben Mahmud Rufi'nin müridiyim nasıl diyeceksin? Müritlik yapmamışsın o büyük zaten. Sağda ismi, ismin var, kayıtta geçiyor ama ders yapmamışsın. Bu neye benzer biliyor musun? Şimdi fabrikaya gittin, patronla anlaşma yaptın. Patronla anlaşma yaptın. Ondan sonra e, pazartesi günü işbaşı yapacaksın. Sabah sekiz, akşam altı, yedi veya şu kadar maaş, şu işe bütün şartlar konuşuldu. Tamam, fabrikanın listesine senin bu fabrikanın işçisidir diye ismin geçti mi geçmedi mi söyleyin. Sabah işe gitmiyorsun ama. Bir hafta yok. Bir gün geliyor on gün yok. Bir gün geliyor yirmi gün yok. Ulan otuz günde üç gün gelmiş. Ondan sonra maaş sırasına geçiyor. Bizim bu hemşeri. Maaş sırasına geçiyor. Herkese maaş. Sen kimsin? Benim ismim var bu listede. İsmim var da kardeşim sen. <laughs> Sen gelmemişsin hiç buraya. Senin alakan yok. Sen ne maaş istiyorsun? Allah, ismin var ama cismin yok. Yani ismin var ama cismin yok. Şu bedenle gitmemişsin, çalışmamışsın orada. Tamam, bizim dosyada Tarikat Ali Nakşibendi'ye ismimiz var ama senin teheccüde cismin yok. Teheccüde seccade üzerinde cismin yok senin. Nakşibendi Hazretleri Buhari Meşa geliyorlar, senin cismini yatakta görüyorlar. Seccadede göremiyorlar. İsmin olması yetmiyor, cismin de olacak. Lafla peynir gemisi yürümez derler. Büyüklerimiz öyle derdi. Lafla olmuyor bu iş. Sadece konuşmakla olmuyor.
Tamam, ahirette öyle diyene melekler dokunmayacaklar ama diyebilecek miyiz acaba? Ah, güzel çalışırsak, gayret edersek deriz inşallah. Rabbim diyenlerden eylesin bizi inşallah. Bak Efendi Babam böyle dua ederdi. Çok büyük zattır o. Çok vefat eden ihvanlarımızı Efendi Babamız karşılıyor, onlara yardım ediyor. Çalışanı herkes kabul eder. Zikredelim, bundan ayrılmalı, ayrılmayalım, göreyim sizi, gelmeyenlere selam deyin buyurmuş Efendi Hazretlerimiz. Ve aleyküm selam. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.